Herkese merhaba, ben Sude Nisa Keskin. Bugün sizlere ekip arkadaşlarım Gamze Nur DAĞ ve Elif AKBİLEN ile beraber Kızılötesi Görüntülerde Derinlik Tahmini projemizden bahsedeceğiz. Projemizin amacı düşük ışık, sis ve gece gibi zorlu koşullarda çevresel farkındalık yaratmak amacıyla yakın kızılötesi imgelerle derinlik tahmini yapabilmek. Geleneksel yöntemlerde kullanılan R G B ve LiDAR kameraların ağır ve yüksek maliyetli olması sebebiyle daha hafif ve az maliyetli bir sistem geliştirmeyi hedefledik. Yaptığımız literatür araştırmalarımız sonucunda Depth Anything V iki projesine ulaştık.
Merhabalar, Gamze Nur DAĞ ben. Ben de sizlere kullandığımız veri setini ve modelimizi anlatacağım. Bizler M S iki veri setinden N I R yani yakın kızılötesi görüntüleri ve bu görüntülerin mesafe bilgisinin bulunduğu LiDAR verilerini kullandık. N I R ve LiDAR görüntüler ayrı ayrı yirmi bin adettir. Model olarak Depth Anything V iki Small modelini kullandık. Derinlik haritalarını çıkarmak için bu model encoder ve decoder kısımlarından oluşmaktadır. Görüntü işleme ve derinlik haritalarını çıkarmak için sıfırdan eğitim yapmak büyük veri seti ve yüksek donanımlar gerektirmektedir. Bizler elimizdeki kısıtlı kaynaklardan ötürü modelimize encoder kısmını dondurup decoder kısmına fine tune yani ince ayar yaptık. Başka bir deyişle encoder, e, büyük veri kümeleriyle zaten genel görsel özellikleri öğrenmiştir. Bizler de bunları hafızasında tutup bozmamak için encoder ağırlıklarını sabit tuttuk. Ekstra küçük veri setiyle de overfitting riskinin de azaltılmasını sağladık.
Merhaba, ben Elif AKBİLEN. Ee, sonuç kısmını ben anlatacağım. Ee, bu bölümde modelimizin performansını hem sayısal hem de görsel olarak değerlendirdik. Burada gördüğümüz iki grafik, hata grafiği ve kayıp grafiği olmak üzere bu iki grafik bize modelimizin öğrenme dinamiklerini gösteriyor. Kayıp grafiğine baktığımızda performans metriklerinin dengeli bir şekilde azalması burada e, aşırı öğrenmenin olmadığını gösteriyor bize. Aynı şekilde hata grafiğinde de e, performans metriklerinin dengeli bir şekilde azalması, fakat belli bir süre sonra üç buçuk dört epoklar arasında aşırı öğrenmenin olduğunu görüyoruz burada. E, görsellere baktığımızda ise e, bizim derinlik haritamız, ürettiğimiz derinlik haritamızın ne kadar net olduğunu görüyoruz. Başarılı sonuç e, elde ettiğimizi görüyoruz burada. Fakat on beş epokluğa geldiğimizde burada model artık ezberlemeye başlıyor ve kenar netliklerinin kaybolduğunu görsel olarak e, görüyoruz burada. Peki e, savunma sanayisine potansiyel katkısı nedir projemizin? Gece görüş sistemleri, sınır güvenliği, otonom savunma araçları için düşük maliyetli, esnek ve hafif bir derinlik tahmini çözümü sunuyor. E, hafif ve yazılım tabanlı olmasından dolayı da diğer sistemlere entegresi kolaylaşıyor.